Arkadaşlar bugün e, hesap çekilişi yapacağım ama bir şartla. Sizlerden yüz like istiyorum. Hiç like atmıyorsunuz. Yani hesapta çok kasılmış. İsterseniz biraz göstereyim. Şimdi hesabı gösteriyorum. Hesap şöyle. Shelly var. Shelly'nin aksesuarı var. Sandy var. Sandy'nin aksesuarı. Nita'nın aksesuarı. Jessie'nin. Bununki açılacak ama altın yok. Brock var. Daryl var. Poco. Rosa, Barley. Bir de Büyücü Barley var. Bull var. Dynamike. El Primo. Frank, Tick, Bo, Penny, Carl, Piper. Piper'ın skin'i var.
Tabağı var. Tabağını almışlar.
Evet, Piper var. Pembe Piper. Sonra Piper. Jackie, sekiz bit, Sprout, Pam, Bibi var. Bu kadar karakter açılacak. Zaten o da dükkanda var. İsteyen alsın yani. Ama Rüzgar gelecek. Rüzgar, Rüz ya diyemiyorum, Chico gelsin. yüz like gelirse Chico yanımda. Chico yüz like gelir mi?
Bence gelmez.
Arkadaşlar gelmez diyor bak. İddiaya var mısın?
Vay.
Arkadaşlar lütfen like atın. İddiasına girdim. Atmazsanız size küserim. Hadi lütfen. Like atmayı unutmayın lütfen. Burada Sprout var. Sandy var yani. Ya, tek bir açılmamış.
Ben olsam atmam. Ben kendim çıkayım.
Ya bu çıldırmış ya. yedi bin beş yedi bin beş yüz elli sekiz.
Şimdi görürsün işte.
Hayır Chico.
Basayım mı?
Basma.
Bir dakikasını da yapayım.
Chico'nun hesabını göstereyim mi arkadaşlar? Bende niye Chico'nun hesabı yok lan? Chico'nun hesabı bende vardı. Chico'ya hesabımı verdim. Dedi hiç girmeyeceğim, girdi. Bu ne lan? Küfür yasak. altı gün önce yazmış, hiç görmedim. Burası salaklar kulübü. <laughs> Bu ne lan?
Ben de tamam.
Bak benim sezon ödülüm var bak.
Küfür yasak.
Bak bak bak.
Ha.
Arkadaşlar sezon sona erince buradan mega kutu açacağım. Ama like atarsanız açmayacağım. Çünkü hesabı size vereceğim. <laughs> yüz like. Bu arada Horus Boy geldi. Anlatayım. Videoya yüz like gelirse hesabı Horus Boy'dan Horus Boy alacağım. Sonra hesabı vereceğim hanginiz yani. İstersem alırım ama gerek yok yani. Sizin için alırım ben. Buradan ne isterseniz yazın. Ben olsam Horus Boy isterim.
Hmm.
Yorumlara yazın. Hesap çekiliş.
Hesabı anlattık bu kadar. Video niye az diyeceksiniz. Hesap tanıttık kardeşim. Video bu kadar. Görüşürüz. Like atın lütfen. Chico'ya yenilmek istemiyorum.
Yenilmek istiyor.
Hesabı vermem. Horus Boğa da gider. Horus Boğa alacağım. Lütfen alın. Horus Boğa.
Almaz ki. yirmi dokuz taş var.
Hayır alırım. Ben zenginim. Ben zenginim. Yalan söylüyor. Oğlum ben sana taş almadım mı? yüz yetmiş taş.
Almadı.
Yalan söyleme. Arkadaşlar yüz yetmiş taş aldım. Gittim büyük kutu açtım. Yarısını harcadı. Gitti skin aldı.
Ne? O, o, onu ben yetmiş dört taşım vardı. Kendim harcadım.
Yalan söyleme ya. Arkadaşlar yalan söylüyor. Gittim ben ona büyük kutu açtım. Rico çıktı.
Ben kendim açtım.
Yalan söyleme.
Ben açtım.
Ama eskiden eski hesabını almıştım.
Ne?
Ama eski hesabını almıştım. Şimdi yalan söyledim ama eski hesabına gerçekten almıştım. Değil mi? İnanmıyor ya.
İnanmam.
İnanmıyor ya. Tamam arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Zenginim.